Çocuklarla birlikte antrenman yapıyorum. Onun da biraz etkisi oluyor. Çocukların temposuna ayak uydurup onların gelişimiyle birlikte gelişiyorum. Haftada 5 ile 6 gün antrenman yapıyorum, suya giriyorum. Onun dışında haftada 1-2 günde de karada fitness antrenmanlarıyla kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu şekilde açıkçası bu antrenman ahenginde hocamızla birlikte güzel bir ivme yakaladık. Derecelerimiz de sürelerimiz iyileşmeye başladı. Hedefim Boğazlar'da ve bu ilk hedefim bu işi sağlıklı şekilde devam ettirebilmek. Sağlığımız el verdiğince çocuklara rol model olabilmek. Bu işi hem işle birlikte, aynı zamanda evliyim, 8 yaşında bir oğlum var. Oğlum da bizimle aynı takımda bir senedir yüzüyor. Ben A takımdayım, o C takımda. Aynı birlikte kulaç atıyoruz. Çocuklara bu işin ömür boyu yapılabildiğini, hem işle birlikte hem okulla birlikte yürütülebildiğini, sporun içinde kalmalarını gerektiğini kendimce göstermeye çalışıyorum. Onlara örnek olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi de işte kendi çocuğuma da bu işi gösterip sporun içinde kalması gerektiğini, sporun faydalarını anlatmaya çalışıyorum. Birlikte o haftada 5 gün civarı antrenman yapıyoruz. Yakın hedeflerimde ilk hedefim bu Kasım ayında gerçekleştirecek, Kırklareli'nde gerçekleştirecek ki ilimizde ilk defa Uluslararası Masterlar Yüzme Şampiyonası düzenlenecek. Burada derecelerimi elde etmeye devam etmek, kürsüde kalmak. Sonra diğer açık su yüzme yarışları ve önümüzdeki sene gene Boğazlar. Boğazlar'da gene kürsüye çıkıp açıkçası şehrimizi temsil etmeye devam etmek istiyorum.
Yüzme artık hani benim için, ya yüzmeye girdim mi, havuza girdim mi her şeyi unutuyorsun bir kere. Kendinlesin. Bu açık denizde de öyle. Parkura odaklanıyorsun, yani yüzmene odaklanıyorsun. Adeta zaten o suyun insanı iyileştirici bir etkisi var. Bende de onu sağlıyor. Bir de artık çok uzun zamandır antrenman yapıyoruz. Bizim için artık yani yürümek gibi bir şey oldu açıkçası.